Şimdi bu eşleşmelere baktığımızda herhalde, değil mi? Soru işareti olan tek eşleşme, akıllardaki soru işareti Bayern Münih Lazio eşleşmesi ki diğerlerinde herhalde zaten favoriler ilk maçta galip geldi.
Öyle diyebiliriz tabii ki. Yani Bayern Münih için de ilk maçta mağlubiyet beklenmiyordu.
Evet.
Ya uzun zamandır Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalden aşağısını başarısızlık kabul eden bir camia vardı ama Ocak 2024'ten itibaren çok kötü gidiyorlar. Zaten Tuchel'le de sezon sonu ayrılacağı açıklandı.
Evet.
Daha önce Nagelsmann'la da oyuncular problem yaşamıştı.
Hı hı. Hı hı.
Kovac'la da yaşadılar.
Evet.
Hep böyle bir mevcut kadronun yaşadığı problemler yeni gelen kurtarıcıyla çözüldü gibiydi.
Hı hı. Hı hı.
Şu an kurtarıcı da bulamadılar.
Evet.
Tuchel'le beraber ölüm kalım maçına çıkıyorlar.
Evet.
Gerçekten yani maç önü basın toplantısında De Ligt de söylüyor.
Hı hı.
Bu hale biz getirdik, biz toparlayacağız diyor.
Hı hı.
Alman basını sezonun önemli maçı diyor.
Evet.
Çünkü lig de gitti elden.
Tabii.
Yani Xabi Alonso harika bir performansla beraber Bayer Leverkusen'de orada kendini götürüyor.
Evet. Artık bir taraftarlara kendini affettirme maçı gibi bir durum olacak.
Hı hı.
Şimdi Tuchel'de bir soru işareti var. Neden? Çünkü bu maçı kaybederse eğer biliyorsun basında da zaten hemen bu maçın ardından takımın kaybetmesi durumunda yolların ayrılacağı, hemen ayrılacağı konuşuluyor.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur? Bekliyor musun?
Ya açıkçası bir ayrılık epeydir bekliyoruz zaten. Yani sezon sonu değil, şimdi olunsaydı. Çünkü daha önce ne oldu? Kovac kovuldu, yerine Hansi Flick geldi.
Evet.
Takım bir anda alt kupalı şampiyonluk, pandemi de tabii devreye girmişti ama çok başarılı oldu.
Hı hı.
Daha önce yine sıkıntıların olduğu yerde Jupp Heynckes geliyordu, takımı yine şampiyon yapıyordu.
Evet.
Ya bunu hep daha önce buna gittiğinde başarılı olmuş bir takım.
Evet.
Ama problem şu, yerine aday bulamadılar.
Hı hı.
Buldukları aday sezon sonunda gelmeyi kafaya koymuş bir isim.
Hı hı.
Çünkü Leverkusen'i ilk kez şampiyon yapmayı düşünüyor.
Evet.
Yani en güçlü aday o.
Evet.
Hansi Flick geri dönmeyecek. Zaten o da Almanya milli takımında problemler yaşadı.
Evet. Klopp ismi geçti ama Klopp da dinleneceğim şeklinde açıklama yaptı.
Dinlenecek. Ya o bir de Bayern Münih hani olur böyle çok da yakışır. Büyük bir isim.
Evet.
Almanya'nın belki de şu anki en büyük teknik direktörü.
Hı hı.
Ama ya Bayern Münih'te şu an için o düşüncesi yok.
Evet.
Adaylar var tabii ki farklı farklı ülkelerden.
Hı hı.
Jose Mourinho'nun adı geçti ama bence onun devri biraz geçti.
Hı hı.
Ya bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama.
Hı hı. Mourinho çok ister ama acaba Bayern ister mi? O konuda bir soru işareti.
Ya çok şans geldi eline.
Evet.
Biraz hani Roma ile gitti, ayrı bir yol çizmeye çalıştı. Ama yani hı hı.
Arabistan'dan teklif geldi, kabul etmedi biliyorsun.
Elit seviyede kendini kanıtlamak istiyorum.
Hı hı.
Bayern Münih için bence ya şimdi Xabi Alonso da kesin değil ki. Sezon sonu Liverpool da istiyor.
Hı hı. Evet.
Orada iyi bir hamle yapmaları gerekiyor takım içinde.
Evet. Evet.
Maça doğru baktığımızda da yani eksikler çok fazla. İşte sağ bekleri yoktu.
Hı hı.
Sacha Boey'e 30 artı 5 milyon euro verdiler.
Evet.
Aldılar. Sakatlandı. Sacha Boey bu maçta da yok.
Evet.
Upamecano ilk maçta penaltıyı yaptıran isim de oyundan atıldı. 2 maç cezası var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani savunmada zaten problemler devam ediyor.
Evet.
Neuer döndü. Her maç gol yiyor. Yani 7 maçtır gol yiyor Bayern Münih.
Evet.
En kötü dönemlerinden birisini yaşıyor. Hücum hattı bitiremiyor. Belki yani hücum hattındaki eksikler de Sané dönüyor.
Hı hı.
Ama ben ya Musiala, Müller, Sané çok yetenekli isimler var ama beraber tam Uyduramadılar.
Uyuşma.
Yani o sistem bir türlü tam istenen verimi verebildiğini düşünmüyorum.
Evet.
Orta sahada Kimmich artık sağ bek oldu yoklukta. Mesela o da büyük bir problem. Ve Kimmich'in Tuchel'le arasının çok bozuk olduğu da konuşuluyor. Yani işler kötü gidince dedikodu kazanı çok fazla kaynıyor.
Evet. Kaynıyor. Tabii ligde de işleri iyi gitmiyor dedin az önce.
Hı hı.
Hafta sonunda oynanan karşılaşmada Freiburg'la berabere kaldılar.
Evet.
Dolayısıyla Bayer Leverkusen'le aradaki fark da 10'a çıktı.
10 puan.
Dolayısıyla biraz hegemonya artık değil mi kaptırıyor gibi bir durum var.
Hiç alışık oldukları şey değil. Yani yıllar önce Dortmund'un 2 yıl üst üste şampiyonluğu vardı. Ondan önce Wolfsburg bir işte Dzeko'lu, Grafiteli kadrosuyla ortaya çıkmıştı.
Evet.
Ama tabii Bayern Münih arada kalan süreçte hep şampiyondu. Coman her sene şampiyonlukla övünen bir isimdi. İşte Paris Saint-Germain'de, Juventus'ta, Bayern'de.
Evet.
Ve işte işin biraz da hani şaka tarafı Harry Kane geldi. Hiç kupa kazanamayan adam geldi. İlk maçında Süper Kupayı kaybetti.
Evet.
Elde Bundesliga gidiyor şimdi Şampiyonlar Ligi. Ya problemler her yerde gidiyor. Tutunacak en büyük dal bu. O yüzden ben maçın başından itibaren Lazio'ya karşı çok baskılı oynamalarını bekliyorum.
Evet.
Lazio da Serie A'da çok problemli bir haftayı geride bıraktı.
Evet.
Maçı 8 kişi tamamladılar. Problemler devam ediyor. Yani Sarri'nin ekibi ilk maçta iyi dayandı.
Evet.
Fırsatını kullandı. Ama onlar da böyle gergin maçlarda dağılan bir isim mesela. Maç önü Guendouzi konuşmuş. Hırslı bir oyuncu olduğunu ve sürekli hırsından dolayı sahada bunu gösterdiğini söylüyor. Galatasaray Marsilya eşleşmesinde Türk taraftarlar hatırlar. Herkesle kavga eden bir oyuncuydu.
Evet.
Yani biraz maç eğer erken bir gol gelebilirse Bayern Münih tarafından Lazio adına işlerin tehlikeye girebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ama maç ne kadar süre beraberlikle giderse de orada Bayern'in işleri sıkıntıya girecek.
Evet ama Bayern sarılacak maça diyorsun.
Çünkü evet çok erken bir şekilde sarılmaları gerekiyor.
Evet, çünkü ligde artık puan farkı da açıldığı için Bayern'in bu maça oldukça sarılacağını düşünüyorsun.
Hı hı. Kesinlikle.
Hangi takımı bir adım önde görüyorsun? Tabii iki takımda da aslında problemlerden bahsettik ama bir tık hangisi önde?
Hı hı. Bayern yani Şampiyonlar Ligi deyince insanın aklına 3 takım say deseler yani Real Madrid'i sayarsın, Bayern Münih'i sayarsın.
Bayern diyorsun. Olmazsa olmaz. Evet.
Acaba Barcelona mı diyeyim yoksa Liverpool mu diyeyim diye bir düşünürsün. O yüzden Bayern Münih her daim devam edecek gibi görünüyor.
Peki gecenin bir diğer karşılaşması Real Sociedad'da Paris Saint-Germain karşı karşıya gelecek.
Hı hı.
Tabii ilk maçta Mbappe'nin golü vardı ama şimdi lig maçına döndüğümüzde de 45. dakikada oyundan çıktı.
Hı hı.
Bir taraftan sezon sonu ayrılacağı konuşuluyor. Neler beklemeliyiz Mbappe'den? Tabii Luis Enrique bu maçta tabii ki forma vermesini bekliyoruz ama bir taraftan da açıklamaları vardı. Artık Mbappe'nin yokluğuna da alışmalıyız.
Hı hı.
Onsuz oynamaya da alışmalıyız şeklinde. Neler bekliyorsun bu karşılaşmada?
Açıkçası zaten hani iki takımı saydık, problemleri var dedik. Yine iki tane problemli takıma geldik.
Evet.
Birinin problemini Mbappe oluşturuyor tamamen. İlk maçta oynadı. Ondan önce ligde oynamadığı bir maç oldu. Yani her maç 90 dakika oynayan Mbappe ilk kez bir maçta süre alamadı.
Evet.
Sonraki 3 maçta ligde hiçbir maçı 90 dakikayı tamamlayamadı. Sen de söyledin, 45'te çıktı Monaco karşılaşmasında. Paris Saint-Germain ligde evet rahat ama galibiyet alamıyor bu süreçte. Beraberlikler geliyor. Ve Luis Enrique'nin Mbappe ile ilgili sözleri. Denedi, Mbappe'siz ne yapabilirim diye düşünüyor ama şimdi solda Barcola var.
Hı hı.
Genç yetenek, bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Dembele var, asist üzerine kariyerinin en istikrarlı dönemlerinden birini geçiriyor.
Hı hı.
Barcelona ayrıldığından beri hiç sakatlanmadı.
Hı hı.
Hani onun adına nazar <laughs> değmesin ama yani çok da güvenebileceğiniz bir oyuncu değildi.
Hı hı.
Kolo Muani geldi. Ya Almanya'da iyiydi ama burada o bekleneni henüz veremedi. Çünkü ya maçı izliyorsun ilk maçta mesela Sociedad'a karşı çok fazla pozisyon buldu, çok fazla pozisyon verdi.
Hı hı.
Ama ya Bayern Münih maçının aksine çok benciller, çok bencil oynuyor yani Paris Saint-Germain'in oyuncular. Bir Eşref Hakimi takım arkadaşlarını oynatmaya çalışıyor.
Hı hı.
Onun haricinde mesela Mbappe oluyor, kaleyi gördüğü an şutu çekiyor zaten. Barcola öyle, Dembele öyle, Kolo Muani, işte Ramos aldığı süreyi kullanabilmek için böyle herkes bireysel deneyince de bir takım uyumu gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sözde neydi? Messi, Neymar gittikten sonra PSG daha takım olacaktı.
Evet.
Olamadılar. Ama tabii karşısındaki takım daha da kötü halde.
Hı hı.
Real Sociedad sezona mükemmel girdi.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi'nde Inter'li gruptan namağlup çıktı, lider çıktı. İkinci olan PSG ki o çok kötü bir yani gruptaydı.
Hı hı.
Çok zorlu bir gruptan çıktı. Yani Real Sociedad için her şey çok iyi gidiyordu. Geçtiğimiz yıl ligi ilk dörtte bitirdiler. Bu sene de iyi gidiyorlardı ama onlar da son 9 maçta bir galibiyet aldı.
Hı hı. Evet. En sonunda Sevilla'ya bir 3-2'lik değil mi?
Seviye 3-2 mağlup oldular.
Mağlubiyetleri var.
Yani o maçın da biraz dönmeye çalıştılar ama işlem çoktan geçmişti.
Hı hı.
Bizde Kral Kupası yayınlanıyor.
Evet.
Kral Kupası'nda Mallorca'ya elendiler. Gol atamıyorlar. Üretkenlik problemleri var. Gol yemeye başlayınca da çözemiyorsun.
Hı hı.
Yani takımın iki tane santrforu var. Birisi Umar Sadık. Türk izleyicilerin yine yakından bildiği bir isim. Afrika Uluslar Kupası'ndan sakatım diye dönüp direkt maça girmişti.
Evet.
Yerine Trabzonspor'un golcüsü Onuachu milli takıma gitmişti.
Onuachu gitmişti ama 6 dakika süre alabilmişti sadece.
Evet, o da süre alamadı. Yani hem kendini hem Onuachu'ya yazık etti ve o da gol atamıyor.
Evet. Evet.
Zaten iki golü var. iki tane ceza sahası dışından inanılmaz goller.
Hı hı.
Andre Silva var, onda 3 golü var. Santrfor dediklerimiz bunlar. Oyarzabal gol atıyor. Brais Mendes, Kubo, çok yetenekli oyuncular var ama onların da problemi işte ileride besledikleri adamlar işi sonuca ulaştıramıyor.
Evet.
Ve form düşüklüğü tabii üst üste geliyor.
Evet.
İyi bir dönem geçiren Alguacil'in ekibi son dönemde çok kötü.
Hı hı.
Avantajları ne? Paris Saint-Germain'in kötü anıları var İspanya'da. Bu sene deplasmanda galibiyet alamadı Şampiyonlar Ligi'nde ve yani daha önce son İspanya deplasmanı elemeye gittiği maç o dönemler TV Spor'da yayınlanan Barcelona Paris Saint-Germain maçıydı.
Hı hı. Hı hı.
4-0'ın rövanşında 6-1 yenildiler.
Evet.
Arda Turan da o maçta forma şansı bulmuştu.
Evet. Ağır bir yenilgiydi.
Yani dönemiyorlar.
Hı hı.
Orada İspanya'da bir zafer elde edemiyorlar. Kendi adlarına zaten Şampiyonlar Ligi yıllardır hüsran elde edemiyor.
Hı hı.
Luis Enrique Real Sociedad'a karşı çok iyi değil. Böyle ufak tefek hani nüanslar var.
Evet.
Genel olarak baktığımızda ama yine Paris Saint-Germain 2-0.
Ama yine Paris Saint-Germain tabii ki bir adım önde diyelim.
Evet.
Tabii ki ilk çeyrek final biletini alan da bu akşam belli olacak.
Hı hı.
O zaman bu eşleşmelerden Paris Saint-Germain ve diyorsun ki Bayern ilk çeyrek final biletini alır.
Hı hı.
Peki.